Arkadaşlar merhaba. Sözünü etmiş olduğum balık bulucunun ayna aparatını bu şekilde düşündüm. Bu şekilde de monte ettim. Ee, şunu söyleyeyim. İçi dolu şey bu. üç yüz on altı krom mil. İçi boş boru değil. Şurada bir adet böyle bir emniyet deliği koydum. Şurada da var. Bu yolda teknenin üst hizasındayken vida gevşer diye. Bunu çıkartıyorum. Yukarıya takıyorum. Bu da sudayken herhangi bir düşme falan bir şey olmasın diye. Buradan vidayı gevşelterek aşağıya indirebiliyorsunuz. İstediğiniz boyda bunu ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde yönünü de. Zaten balık bulucunun kendi aynası biliyorsunuz. Suya derece açılı ayarlanabiliyor. Ee, malzeme komple üç yüz on altı. Birkaç kişi sormuştu. Ayrıca böyle önüne suyu kırması için bir tane de parça koydum. Aynaya paralel. Yani suyu yarsın ki e, dalgadan falan etkilenmesin diye. Bir arkadaş şu arka ayna aparat kısmının uyup uymayacağını sormuştu. Eğer bana ölçü ve şeklini yollarsa ona uygun şekilde, Lowrance'ın aynasına uygun şekilde de bunu şekillendirebiliriz. O konuda bir sıkıntımız yok. Ama ben gayet kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Hazırlarına bakmıştım. Ee, hazırları çok geniş, çok kaba duruyor. Şu şekilde aynaya vidaladım. Altına silikonunu sıktım. Tabii bunun suda da şimdi şu anda branda olduğu için branda ile çok şey yap yapmak istemedim. Açmadım brandayı. Kopleyi buradan alıyorum. Buraya takıyorum. Bu şekilde sabit duruyor. Ben gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Düşünen olursa, değerlendirmek isteyen olursa diye bu şekilde yaptım. Bu motor kılıfımı da internette bir arkadaşta bulmuştum. Antalya'da kendisi, ona yaptırdım. Gayet de güzel oldu diye düşünüyorum.
Pardon. Bu da benim teknem işte. Şöyle alırsak bütünden. Bu tip şeylere özen göstermeye çalışırım. Römorkumu da kendim yaptım. Geri vites lambaları, işte ayarlı tekerlekleri, atması çekmesi çok rahat bir römork. Aynanın duruşu bu şekilde. Bazı arkadaşlar biraz daha sağda olmasını falan söylemiş. Tabii ben çok acemi olduğum için inşallah böyle kullana kullana öğreneceğim. Değerli yorumlarınızı da o yüzden beklemiştim zaten yeriyle ilgili. Teşekkürler şimdiden. Hepinize bol şanslar.